Merhaba. Yumurtalarımızı alalım. Bayağı çoğalmış. Bir gelincik diye bir hayvan var. Sizler biliyor musunuz bilmiyorum. O onları geceleri alıyor. Böyle yumurta aldığımız yerde bir tane bırakmamız gerekiyor. Çünkü tavuk bir daha oraya yumurtlamaz. Gidiyor başka yere yumurtluyor. Bir taneyi orada görmesi lazım. Bize kalan bir tane yumurtaya fol diyoruz. Elif toplayacak bu yumurtaları. Oradakileri ben alayım.
Ben alırım anne.
Hayır, hayır, hayır. Ha, alabiliyor musun?
Evet.
Oraya da bir tane bırak. Bak. Tamam, koy annem kovaya. Abin görüyor. Şöyle. Kaç tane vardı orada?
Hı.
Hı. Tamam. Bir tane bıraktık. Çünkü her yumurta aldığımız yerde bir tane bıraktık. Tavuk onu görünce yerini biliyor. Her zaman oraya yumurtluyor. Böyle bereketli olsun. Allah herkese versin. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.